Bak bak.
Onur ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya.
Burası Beşiktaş Meydanı. Meğerse burada her akşam böyle bir toplantı oluyormuş. Özellikle motosikletler falan filan. Ben ilk defa karşılaştım ya bu saate ilk defa döndüğüm için olsa gerek.
Geç Onur ortaya.
Benim tabii biliyorsunuz birinci şeyim hayvanlar. Bak bak veriyor bir de sahibi de veriyor oyna diye eşşoğlu eşek bak. Benim eşşoğlu eşek de evde bekliyor bak. Bak bak eşşoğlu eşeğe bak bak. Bak. Bak bunlar var ya sırf oyuncular. Bak.
Oğlum top gidiyor, tutsana lan.
Bak alıyor getiriyor falan filan.
Ver oğlum. Gel Mevlüt.
Bak. Bak.
Ya abi.
Bak. Oynuyor eşek ya. Ha. Göndersenize bana, ben de alayım bir tane.
Özlem kapıyor mu?
Ha? Kapıyor mu? <laughs>
Abla göndersene.
Merhaba. Şu an YouTube kanalındayız. Canlı değiliz ama aslında canlı yapıyoruz genelde. Bak bak, tipe bak. Ya inanılmaz bir kalabalık. Bu her akşam böyle midir yani bu kalabalık?
Evet. Bugün cuma ya, biraz daha farklı oluyor.
Ne yapıyor insanlar buraya gelip? Yani nedir buradaki olay?
Orada müzik dinliyorlar. Burası genelde böyle motorcu tayfa takılıyor.
Ha, motorcu tayfa, evet.
Sohbet, muhabbet, kola, çekirdek.
Ha, kaynaşma amaçlı falan filan.
Böyle herkes kendi halinde, aynen öyle. Yani biraz makaraya, biraz sohbete geliyorlar. Kimisi tek geliyor.
Her akşam mı var bu peki?
Ya her akşam, bazı akşamlar tabii her akşam bu kadar kalabalık olmuyor da hafta sonu cuma, cumartesi biraz daha kalabalık.
Hafta sonları daha kalabalık oluyor. Ha. Bizim kanalda şöyle bir şey yapıyoruz. Bizim bir Demet Ayran ve Pıtırcık diye bir kanalımız var. Biz insanların kazık yiyip yemediklerini, aldatılıp aldatılmadıklarını sorarak genel tecrübesinden yararlanmaya çalışıyoruz. Sizin var mı böyle bir kazık hikayeniz? Böyle kanka kazığı olur, meslektaş kazığı olur, sevgili kazığı olur, aldatır.
Ağzını suyu nasıl Oynayın oğlum.
Dost kazığı yedik biz.
Ha mesela genelde spesifik olarak. Var mı böyle anlatmak istediğiniz bir şey?
<laughs> Yok ya, bize kalsın.
Cilve yapmışsın. Kız mı? Geçmiş olsun.
Ay geçmiş olsun. Ha, bende de var böyle bir şey.
Vallahi geçmiş olsun. Cilve yap, cilve. Vermez abi. Dönme arkanı, dönme arkanı, dönme.
Acayip güzel ya. Sizinki erkek değil mi?
Aynen.
Gel buraya.
Kaç yaşında bu?
İlker kaç aylıktı? 4.
Aylık mı?
Aha.
4 aylık.
Burada burada peşinde.
Nereden sahiplendin İlker? Hediye geldi. İyi gelmiş ya. Müthiş. Teşekkürler.
Gel buraya. Buraya gel.
Bakar mısın abi? Vay be. Millet pazarı burada yapıyor abi. Helal olsun bak.
Şimdi taş duvarlar, evet.
Sahilde, Beşiktaş sahilinde. Bak şu arkadaşı bir çekelim biraz.
Ismarlama aşklara tahammülüm yok artık.
Nasıl olsa Mr.
Ya beni adam gibi sev ya da çek git yolumdan.
Teddy evde işedi. Evet.
Bir gülüş, bir salınışsa tek verebildiğin istemez.
Ay çekelim bunları.
Tutku isterim ve delice sevmek. Bir coştu mu durdurak bilmez bu yürek.
Bakar mısın? Bu kadar insan burayı izliyor yani. Çok enteresan bir şey.
Yüreğini isterim.
İnsanlar demek ki etkileşime bu kadar açıklar yani ya.
Yürek ister benle sevişmek. Ya adam gibi ya da çek git.
Bakar mısınız şu gruba? Helal olsun be. Bak yine çekenler var.
Her gün biraz daha zorlaşarak çıldırtmaksa niyetin.
Çekenleri de çekelim.
Ama seviyorsan yeter ki zaten yüreği ortaya koyduk. Tamam o zaman. Ben bir deli çocuğum ama ısmarlama aşklara tahammülüm yok artık. Ya adam gibi ya da çek git.
Helal olsun be. Beşiktaş Meydanı'nda bekliyoruz o zaman.